Merhaba arkadaşlar, bu videoda ödev yapacağım videosu çekmek istedim. Aslında bu videonun şu anlık ikincisini çekiyorum ama birincisini atmadım. Çünkü belki arkadaşlar çünkü çok böyle altı dakika olmuş ve ben daha iki sayfa bitirebilmişim. Ama şu anda bir dakika olmadan iki sayfa bitirebilirim. Buranın zemini biraz kaygan, o yüzden önüne şunlardan koyacağım. Heh, şükür, hele şükür. Bakın çok sayfa var, kaç sayfa var. En sonunda sayarız. Bir sayfa bitti, ikinci sayfanın da arka sayfasındayım. Hemen yapalım. Afiş var burada, benim güzel okulum diye şu an. Hadi başlayalım. Akrostişimden birazını yaptım. Okuyabilirim. Benim güzel yaptım okulum da var. E, en güzel ok Ben orada okumayı öğrendim. En güzel okul orası. Nane gibi süslenir. İlimizin en güzel okulu. Melek gibidir orası. Gemi kadar büyüktür. Üşenmez tek tek sınıf yapar. Zemin kat çok temizdir. Elma gibi tazedir. Lale bahçeleri gibi doludur sınıflar. Şimdi okulumu da yapayım. Bir sayfamız daha bitti. Şimdi bu sayfadayız. Sıçtık. Matematik var gene ama neyse. Para daha öldürmeyen be. Hiç verir bana. Bir tanesini yaptık. Bir dakika elli saniye. Tam elli dokuzda durduracağım. elli dokuz saniye. Bu sayfayı da komple değil de arkası kaldı. Bir tek şurayı bitirdim. Bu sayfayı da bitirmiş bulunmaktayım komple. Toplam üç sayfa. Biraz kaldı işte. Biraz karanlık çıkıyorum diye şüphelendim. Bu arada ben arka sayfasını bitirdim. Burayı da yapıyorum. İki sayfa bitirdiğimde görüşürüz. Bu sayfayı da bitirdim. Neredeyse bitirmek için yarım saattir uğraşıyorum arkadaşlar. Ben çok yanlış bir şey yaptım. Arkasında cevap anahtarı varmış ki. Ama ben hala bakmadım. Ben zaten yanlışlarım vardı. Şimdi yenisine geçiyoruz. Böyle bir sayfa. Arkada da bir kız, bakalım ne olacak. Arkadaşlar görmezsiniz, daha on beş dakika olmadan iki dakikacıkta şu sayfaya hemencik yazıverdim. Şimdi arkasına bakalım. Tamam. iki dakikacık bak, bu daha kısa süre. otuz saniyede falan bitirdim, çok kısa aldım ya. Bakalım kaç sayfa yaptım. bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş, altı sayfa yapmışım. Ben size diyeyim, burada on on bir sayfa falan var. Neyse. Burada da böyle bir şeyler var anlamıyorum. Neyse yaparız. Şunu demeden yapamayacaktım. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama Harry Potter ilk bölümde, ikinci bölümde, ilk ve iki, üç, dörtte falan çok böyle gizemli atıyorum. Yeni yeni bulmacalar atıyorum. Şu şöyleyse demek ki oranın cevabı şu olacak. Peki oranın cevabı şuysa, atıyorum Sırlar Odası'nın kapı açıldıysa demek ki sahibi okula geldi. Demek ki sahibi şu an okula falan e, te, bir şeyleri keşfediyorlardı ama gittikçe böyle e, kararlaşıyor, böyle daha böyle korku, daha çok böyle gittikçe korkulaşmaya başlıyor. Sonuncu bölümde Eren bana diyor ki sonuncu bölüm yedi ve sekiz biraz korkunçtu ve durmadan büyü yapıyorlardı. Büyü yapmadıkları sahne mahne yoktu diyor. E, gittikçe böyle anlamsazmaya, e, yani büyüklerin daha anlayacağı şeylere dönüşmeye başladı ve gittikçe böyle daha çok savaşmaya falan başladı. İlk günde sadece ipucu bulup geçiyorlardı. Yani o anlamda çok güzel bir film. Muhakkak izleyin. Ben şu an altıncı bölüm Melez Prens'in sonlarına geldim. Ne sonları ya, daha bir saatinde bile diyeyim, otuz üçüncü dakikasında falan. Muhakkak izleyin. Son iki bölümüm kaldı. Üzülüyorum Harry Potter bitiyor diye. Ama altıncı bölüm biraz sıkıcı. Bay bay. Böyle mi daha aydınlığım? Böyle mi? Böyle mi? Böyle mi? Böyle yaptığımda anında kararıyor bakın. Tekrardan böyle yaptığımda aydınlaşıyor. Bu nasıl bir sihir? Merhaba sürtük. Bu sayfayı da bitirdim. Şimdi şuraya geçeceğiz. Arkadaşlar burayı da bitirdim ama burayı bitirmem biraz uzun sürdü. <gasps> Yandık. Net yandım ya. İki tane, üç tane, dört tane, beş tane, beş tane matematik var. Bu yüz tane matematik eşit arkadaşlar. Allah rahmet eylesin matematik yapanlara. Allah rahmet eylesin matematik yapanlara. Arkadaşlar ben ölüyorum. Eğer matematik yapmaktan ölürsem mezarıma matematikten öl, şerefsiz matematik matematik yasaklansın, can gideriyor yazsınlar. Bay bay. Ben gittim. Tekrar gideceğim. Bu işi beğenmedim. Ben gittim. Sıkıldım.
Uyandım valla. Aa, peri gelip yapmış. Ay dur ya, peri diye bir şey yok ki işte. Matematik benim kafamı bozuyor. Hmm. Hmm. Şunu fark ettim. Eğilince bakın ne kadar kararıyor. Çok kararıyor. Böyle yaptığımda aydınlatıyor. Neyse ben ödevimi yapayım zaten. Üç tane bir şey kaldı. Ben daha iki tane yapabilmişim. Neyse hadi. Saçım çok güzel, bir fotoğraf çekelim. Tamam. Artık saç stilim böyle olacak, tamam mı? Alışmanız lazım. Gerçekten alışın. Çünkü böyle yapacağım hep. Tamam mı? Hep böyle olacak. Saçım hala böyle yok değil sanmayın. yedi dakika var. Ben bir de ödevimi yapamadan bitireceğim ama neyse. Saçım da yeni, saçım da şimdi pek hoş. Yalan söylemeyin canım, hoş oldu işte. En azından beni üzmeyin, saçım değil. Neyse yapıp geleyim. Sonra bu saçı dibinden nasıl ayıracağım? Tamam, artık eski saç stilime dönelim. Bakalım bir değişiklik var mı? Şu da var. Tamam. Tam böyle daha rahatmış. Başka bir değişiklik var mı? Varmış. Ben de şurayı da unutmuşuz. Başka değişiklik bayağı varmış değişiklik. Şurada şuraya gitmiş. Başka var mı? Yok, tamam. Ödeve devam edelim. Size can dersi yapacağım. Şaka.
elli dörtmüş. Ben derim ki ben elli dokuzda durdurayım. Arkadaşlar dokuz sayfa var burada. on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı sayfa ödev. dokuz dakika olmuş. Bir dakikada bütün ödevleri yapabilir miyiz? Sanmıyorum. Duru sürekli bayıldığı için ödev yapmaktan artık vazgeçiyor. Müthiş bir şey. Hı hı, müthiş, müthiş tabii ki. Ödev yapmaktan haber. Her gün vazgeçebilir. Şimdi şöyle koyalım, arasına şunu koyalım ki yaptığımız yapmadığımız ayıralım. Ben artık artık bıktım ödevlerden. Zaten bir ödevim daha var, yazma ödevi. Ya bu telefon benden ne istiyor? Neyse, bana gene Harry Potter hakkında soru sormanızı isteyeceğim.